Minişler. Benim çantam kayboldu işte. Anne çantamı gördünüz mü? Kızım odamda. Tamam anne. Hı, buldum. Abla o çantayla ne yapmayı düşünüyorsun acaba? Şimdi partiye gidiyorum o yüzden. Hadi görüşürüz. Kızım. Ne oldu anne? Kızım bir dakikalığına kardeşlerine baksana, ben markete gideceğim. Onlar gelsin ya seninle, hadi görüşürüz. İyi, bana bakmıyor. Çocuklar ben markete gidiyorum. Siz kendi başınıza kalın ya. Ya ben sizi götürmüyorum çünkü hep oyuncak alıyorsunuz. Ne yapalım anne, minişleri çok seviyoruz. Zaten biz minişiz ya, unuttunuz mu kızlar? Hayır anne, unutmadık tabii, insancılız biz. Ya Rabbi Allah. Neyse kızlar ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hihihi. Bütün yemekleri yeme zamanı. Hazırım ben. Ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong. Kapı çaldı, annem geldi kesin. Ne oldu anne? Kızım artık plus. Tut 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 tut. O zaman tamam. Ay geldim. Kızım çantan nerede? Çantam? Yanım yok. Çantam nerede? Çantamı bulmam lazım. Odama bakmalıyım. Sadece yeni aldığım stres topu var. Tamam kızım. Ne yapacağım ben? Sakin olamıyorum. Kızım sakin olur musun? Olamıyorum demedim mi? Ah, seninle başucumda var ya. Öleceğim. Hemen gidip parti yerine bakmalıyım. Kızım abartmadı mı yani? Abartı ya. Çok abarttı resmen. Yani bu ne ya? Ya Kızım ölmek zorunda değilsin. 8 yıl sonra. 19 yaşına girdim hala yok. Kızım biraz bekleyemez misin? Hani ya ne yapabilirim ben oradaki adamla kavga mı etmemi istiyorsun? Kızım ne yaparsan yap beni alakadar etmiyor. Ne? Tamam o zaman hemen gidip kavga edeceğim. Ve onu bana verecek. Sen bana hemen şu pembe çantayı veriyorsun. Neymiş bunu kızıma vereceğim ben. Hey hey senin çok güzel bir kızın var sanki. 19 yaşındasın, çantaya ne gerek var? Çekil yolumdan, o çanta benim. Git başımdan olsun. Ben bunu kızıma götüreceğim. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni. Bir gün göreceksin. Çocuk da abarttı çanta için. Çok nefes alma. İyi gelmez. Eh! Abla ne yapıyorsun? Ölmeye mi çalışıyorsun? Ölecek miyim? Ne yapıyorsun abla? Ablam öldü galiba, arızalandı. Çantamı isteriz. Çantamı isteriz. Çantamı isteriz. Ne için bir ablam var ya benim. Abla ne yapıyorsun ya 2 saat? Şimdi ne yapayım, delirdim. Çantayı bulamıyorum. Tamam abla merak etme. Bir iki mesela bir ay veya bir iki güne geliriz işte. Buluruz yani. O kadar abartılacak bir şey değil. Yani o kadar bir şey abartılacak değil. Şöyle bir abartılı geliyor. Elmaslı bir çok pahalı bir çantaydı. Pahalıysa bana ne abla? Ben video çekeyim. Çekil.
7 yıl sonra. 7 yıl geçti hala bulamadım. Olamaz. Tuvalete 7 yıldır tuvalete gitmedim. 25 yaşına geldim. Hala o çantayı bulamadım yani. Kızım çekilir misin? Hani 47 yaşına girdim ya. Böyle bebek filmlerini mi izliyorsun? Şu adamla yine kavga edeceğim. Dede olmuştur ama neyse. Ha, yine mi geldin? Evet geldim. Sen pek zil fıstığına benzemiyorsun. Çünkü ben onun kızıyım. Öldü çünkü. Artık buranın bakıcısı benim. O çantayı istiyorsan vermiyorum. Çekil önümden. Benim eski çantamda. Çok seviyorum. 25 yaşındayım, bırak. Ne yapayım, ben de 18 yaşındayım. 25 yaşındayım canım. Hadi görüşürüz. Büyüklere saygı, büyüklere. Artık kendine bozuk para bulursun. Ben onun için kaç TL ödedim, haberin var mı? Kaç TL? 800 bin. Bence hiç pahalı değil. Hadi sen o eski çantanın parasını ver. 19. 100. Ay şaka yaptım. 119. Ne alaka ya, bu çok çok şey düşük indirimli ya. Git başımdan. Git git git. Ay. Canım canım yemeğim. Sene sonunda. Kızım bu kadar da ümitlenme bak, yine kaybedecektim bak. Partiler artık eski çantanı götür. Tamam anne ya. 7 yıl 8 yıl bekliyoruz resmen. 15 yıl bekliyoruz ya çantayı. 15 yıl, evet biliyorum of. Hadi görüşürüz.
Aklına geldikçe su iç bir de, tamam mı?
Tamam.
Şuraya koyuyorum bak.
Neyse. O zaman başlıyoruz. Başlıyoruz. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu arada az önce birazcık ses geldi ama neyse. Yani o kadar da abartmayalım arkadaşlar. Şey, özür dilerim, su içmemi istedi anneannem. Yani anneannem neredeyim söylemiştim diğer videomda. Ama onu da yüklemedim. Neyse. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beğeniyi kaç kere dedim bilmiyorum ama 100.000 kere demişimdir. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu arada benim ismim hala koyulmadı. İsim istiyorsanız yani yorumları yazabilirsiniz. Bitliste bakarım arkadaşlar. Görüşürüz.